Sanki seytanın bacağını kırdık general, he? Ne dersiniz? Düşündüm de general, bugüne dek cephede işler yolunda gitse Simirni'de sorunlar yaşıyor idik. Simirni'de başarıya ulaşsak bu kez cephede yeniliyor idik. Ama şimdi her iki tarafta da üstünlük bizde.
Siz söyleyene kadar hiç fark etmemiştim kumandan.
Ben de daha yeni fark ettim general.
Sağ olun kumandan.
Buyurun oturun general. Savaş sonrası için bir hayal kurmuş muydunuz general? Yani savaştan sonra ne yapacağınızı düşündünüz mü hiç?
Şimdi siz sorunca fark ettim, düşünmemişim kumandan.
Değil mi? Benim de durumum farklı değil doğrusu. Ama düşünmemiz lazım idi. Büyük eksiklik.
Öyle mi? Neden?
Çünkü general, büyük zaferler önce hayallerde başlar. Hayalinizde başaramadığınız bir şeyi gerçekte başarmanız mümkün olamaz.
Bu söylediklerinizi hatırımda tutacağım kumandan.
Elbette tutmalısınız. Ben şimdi zaferler böyle üst üste gelince savaştan sonra ne yapacağımı düşünmeye başladım. Hatta çok enteresan bir şeye karar verdim gibi. Simirni'ye yerleşebilirim.
Simirni.
Evet, neden şaşırdınız?
Kumandan, siz Simirni bir tek kordondan ibaret, geri kalanı çöplük dersiniz.
Doğru, demiş idim. Ama Kütahya'da söylediğimi unutmuş olmalısınız. Ne demiş idim? Zafer. En sıradan yerleri bile güzelleştiriyor. Kaldı ki Simirni bana göre Konstantinopoli'den sonra en güzel şehir. Büyük Yunanistan'ın bir parçası olduğunda hiç kuşkum yok daha da güzelleşecek.
Evet, şüphesiz.
Hem bakarsınız belki de sizinle komşu oluruz he? Ne dersiniz? Ama sizin Simirni'de yaşamanız biraz tehlikeli olacaktır, öyle değil mi? Yani vatan haini olduğunuz gerekçesiyle Türklerin hedefi halinde olacaksınız.
Hı.
Evet. Ama ne olursa olsun ben Simirni'de olmayı tercih ederim kumandan. Ölü ya da diri.
Haklısınız general. Hem Selanik'e yerleşseniz ne olacak? Atina'ya taşınsanız ne olacak? Gördünüz, Talat Paşa'yı Berlin'de bulup öldürdüler.
Evet.
Her neyse, biz zaferimize ve komşuluğumuza içelim.
Zaferimize kumandan.
Zaferimize derken, şu ihbar hakiki çıkmış. Çarşının ortasındaki depoda oldukça önemli mühimmat ele geçirildi.
Çarşıda mühimmat saklamak büyük cesaret ister kumandan.
Öyle. Duvarda İstiklal Marşı dedikleri su ucuz şiir asılıymış. Hani su korkma diye başlayan. Bu cesareti de o sözden alıyorlar anlaşılan. Ama artık korkmaları gerektiğini gayet iyi öğrenmişlerdir general.
Yakaladığımız Türk askerleri hakkındaki tasarrufunuz nasıl olacak kumandan?
Elbette adil bir şekilde yargılanacaklar. Yargı bağımsız bir şekilde kendi kararını verecek. Sonrasında kurşuna dizilecekler. <laughs> Ama önce onları daha yakından tanımak istiyorum general. Mustafa Kemal'in onlara vermiş olduğu vazife neymiş? Bunu öğreneceğim.
Konuş, vazifeniz neydi? Ankara ne istedi sizden?
Bu kadar mı Deyyus? Bu mu elinden gelen?
Bunu dene.
Asker! Nasıl gidiyor? Konuştular mı?
Henüz konuşturamadık kumandanım.
Hiç şaşırmadım. Hallerine bakınca işkenceden adeta zevk aldıklarını düşünüyorum. Şimdi iyi düşünün. Eğer konuşur iseniz bir ihtimal ölmeyeceksiniz. Konuşmaz iseniz kesin öleceksiniz.
Ben bunları anlamıyorum general. Basit bir aritmatiği bile hesap edemiyorlar. Küçük bir ihtimal de olsa yaşayacaksınız diyorum ama...
Bunlar ölümü çoktan hak etmiş kumandan.
Öyle, böyle.
İt ısırsa it der geçerim. Lakin sen itlerin maskarası olmuşsun General Cevdet.
Şimdi söyleyin. Ankara'nın sizden istediği önemli vazife nedir? Onlar için neden bu kadar mühimsiniz?
Kumandan. Ben dayanamıyorum artık. Kumandan.
General, galiba birinin dili çözüldü he? Anlaşılan konuşmaya karar verdi.
Artık sabredemiyorum. Söyleyeceğim.
Anlat bakalım. Ne söyleyeceksin dinliyoruz.
Şu perçemi gözümün üstünden alsana. Bu hayatta en nefret ettiğim şey saçımın bozulması.
Demek bunların içinde süsüne püsüne düşkün olan sensin öyle mi? İyi, biraz da ben süsleyeyim seni o halde. Ne? Nasıl böyle? Böyle nasıl? Asker, sen devam et.
Dur. Dur, dur. Yüzüme vurma.
Buradan çıkış yok size. Bunu kafanıza koyun. Konuşacaksanız konuşun. Benim vaktim kıymetli.
Vaktinizi bizle boşuna harcamayın o zaman kumandan. Canlarımız bu bedenden çıkar. Ağzımızdan tek kelam çıkmaz.
Bunu kendi canın için söylemek kolay olmalı elbette. Ama bakalım arkadaşının canı söz konusu olduğunda ne yapacaksın?
Hiçbir şey söyleme yüzbaşım.
Benim için hava hoş. Söylese de söylemese de.
Sakın konuşma yüzbaşım. Tek kelime etme. Çeksin vursun namussuz, şerefsiz.
En az senin kadar ben de isterim seni vurmayı.
Hain köpek!
Allah'a ısmarladık kardeşlerim.
Yüzbaşı! Ankara'nın sizi ne ile vazifelendirdiğini söyleyeceksen söyle. Söylemeyeceksen arkadaşına güle güle de.
Dur! Dur yapma! Tamam. Söyleyeceğim. Vazifemiz İstanbul'daki İngiliz cephaneliklerini basıp mühimmatı Anadolu'ya dağıtmak.
Güzel. Aferin yüzbaşı. Gidelim general. Asker! General, İngilizleri derhal uyarmalıyız. İstanbul'daki güvenlik önlemlerini arttırmaları gerek. Bunlar zaten elimizde. Ama Ankara başka yollar deneyebilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.